Selamun aleyküm beyler. Araba parçaları şunlardır. Kapıyı açıyorsun, debriyaj, fren, gaz pedalı, selektör, ampermetre, voltmetre, ısı göstergesi, benzin göstergesi, distribütör, bujiler, marş motoru, şarj dinamosu, akü motor, akü motor kutuları, vantilatör, vantilatör kayışı, vantilatör kayış muhafızı, termostat, muhafızı dişli, aynalı dişli, diferansiyel, marş motoru, endeve, endektör, kolleve, kolektör, babuşları ve fırçaları, rotlar, bilyalar, farlar, motor aksamı özel tesisatı, saygılarımla. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü on dördüncü Bölge Kesikköprü Barajı Bölge Müdürlüğü'nden yedinci Bölge Samsun yetmiş üçüncü Şube Amasya Su Pompaları otuz iki kotmalı su pompa operatörünü çalıştırmak üzere Ali Mazlum'un transferi muvafık görülmüştür. Gereken muamelesinin yapılmasını saygılarımla özlerim. Köylerim de şunlar: Efte, Heniske, Yolyanı, Karali, Zana, Ziyere, Çayköy, Kızılca, Ovasaray, Bölmebük, Kapıkaya, Tencirli, Kafalı, Küçük Kızılca, Gelgel, Yazıbağlar, Dermendere, Uzunoba, Karali, Sevinger, Bölmebük, Çubuk, Hirfanlı, Kesikköprü, Deşeyi, Genel Müdür, Amasya Devlet Su İşleri, emekliden sonra Bağdat, Moskova, Rusya, Romanya, Bulgaristan, Suudi Arabistan, Gürcistan, Türkiye. Hafizu ale salavati ve salatil vusla ellezine yuteveffevne minkum ve yezerune ezvacen vasine felâ günaha aleykum fîmâ faalne fî en. Ey kardeş, bakma şu minarenin şelveli taşına, gel, gel otur şadırvanın başına, abdestini al, üç ihlas bir Fatih Allah aşkına, girme o vesvesenin karşına. Anamı kaybettim, babamı aramadım, tarla buldum, darı bulamadım, petek buldum, arı bulamadım, kavanoz buldum, balı bulamadım, mutfak buldum, taşı yok, çocuk yapmış, işi yok, balık var, başı yok. Çulfalığım var, dokuyamadım, Kur'an'ım var, açıp okuyamadım, gülüm var, koklayamadım, meyvem var, toplayamadım, topum var, hoplayamadım. Ah mere sigara, bana neler yap. Kitaplarımı şeyde İmam Hatip'te tasfiye etme zamanı. Valimiz Ankara'dan çıkmışsın sevine sevine, Amasya'ya yerleşmişsin vali evine. Ee, Yavuz Selim meydanına arabadan inmiş, sağa sola bakmış. E, valimiz burada çok yaşa, ne ateş ister ne maşa, saygılarımla. bin dokuz yüz altmış beşte Kesikköprü Barajı'ndan buraya geldim. Şöyle yazar. Telefon geldi başa, ne albay olduk ne paşa. Ellerimiz çalışıyor akşama kadar boştan boşa. Gözlerimiz oldu şaşa şaşa. Bu telefon nereden geldi Allah aşkına bela olarak başa.
Oğlum elimde ne lamba var ne fener. Yağsız yerinden getir bana döner. Ekmeğin arasında kalmasın boşluk. Karnım doyarsa veririm harçlık. Doymazsa ne ayran içtim ne kola. Çıkarım yola, bir sağa vururum bir sola. İsteme benden para. Şu hale getirdim. Şu da bonservisim. Monitör yetiştirme kuruluşu. Şiir olarak. Ama kitabım vardı. Şunu çıkarsana beyefendi. Şu da kitabım beyefendi. Nemutu ve nahya ve ma nahnu bimeb'us. Şurada da bir şey yazar öbür taraf. Ee, şiirlerim işte bununla. Şu da nerede bu? Ee, kitaplarımın basılması için valilikten, belediyeden veyahut da e, Milli Eğitim Müdürlüklerinden bana kitabı basmak için yardım istiyorum. Tek yaşıyorum ben. Eğer yardımcı olursalar ben de memnun olurum. bin dört yüz tane şiirim var yazılı. Bunları basmak için de biraz maddiyet lazım. Onun için yardımcı olan olursa ben bu kitabımı basarım. Şiirler benim hafızlıktan sonra geliyor. Hafız olduktan sonra şiirler böyle kendi kendine sıralarak geldi. Ben söylemiyorum, kendi söylüyor, kalkıyorum, yazıyorum. Yazdığım zaman bakıyorum ki okumuşum. Kitap okurum, kitap yazarım, yazarım, okurum, boş durmam. Hiç benim boşluk zamanım yoktur. bin dört yüz veya bin üç yüz şiirim var. Hiçbir yerden alıntı yok. Kendi kafamdan. Menkıbe olarak, şiir olarak böyle yazdım. Do- dosyamda duruyor. Ezberim kuvvetlidir. Hala okurum, hala ezberlerim. Yaş olarak yoktur. Böyle yaş olup da ezber yapacak insan göremiyorum böyle. Ben hemen ilk okuduğum zaman iki üç gün sonra ezberliyorum. Rakibim yok. Yaşıtlarımda yoktur. Şu anda yoktur. O kadar gezdim, göremedim.
Hey, bu yaşta hiç denk gelmedik Ali amcanın yaşında olan kişilere. Denk gelmedik. Kur'an okudu, dinledim, tecvid, kıraat çok güzel bu yaşta.
Ey yuhyiyel mevte. Sadakallahul azim. Hafız mısın?